Lütfiye, Lütfiye dikkat et kızım, düşeceksin.
Bir şey olmaz anne. Zaten zemin katta oturuyorum.
Hah, iyi ki söyle. Ben bilmiyordum zemin katta oturduğumuzu.
Benim durumum gene iyi. Bak karşıdaki kadın beşinci katta yapıyor aynı işi. Ay ne zaman böyle bir kadın görsem ödüm patlar.
Onun işi bu kızım, ona bir şey olmaz.
Ay elindeki kovayı düşürdü kadın.
Gördün mü yaptığını? Dikkat etsene kardeşim.
Ay, bak bu da yoldan geçen adamın sesi.
Kime?
Boş ver anne.
Lütfiye bana boş ver deme sakın.
Tamam tamam peki. Şuradan gazeteyi verir misin bana?
Bak, bak gazete okumanın sırası mı kızım?
Okumak için değil anne, cam silmek için.
Gazeteyle.
Hayır, ekiyle.
Hangi ekiyle?
Bilmiyorum anne, değişiyor. Ekonomi ekiyle içten, magazin ekiyle dıştan siliyorum, bilmiyorum.
Aa, ne oluyor buna be?
Lütfiye sakın aç o pencereyi.
Görüyor musun Lütfiye? Elektrikler gitti yine. Aa, fiş çıkmış.
Anne dokunma ona.
Duyuyor musun Lütfiye? Mükremin rüya görüyor.
Anne takma o fişi.
Allah Allah, rüyasında bizi görüyor Lütfiye.
Anne ne rüyası? Rüya müya gördüğü yok. Bu tarz bünyelerde rüya barınmaz. Olsa olsa kabus karabasandır. Ay bu karabasan lafını da ne zaman cümle içinde kullansam karasaban diyeceğim bir ödüm patlıyor.
Allah Allah, ne oluyor be, ne oluyor? Oğlum ne oluyor be? Bizim evin salonunda her çeşit gürültüyü Kur'anlar eşliğinde sergiliyorsunuz. Birazdan asfalta deleceksin. Ne oluyor? O ne be?
Hanım hanım biraz dikkat etsene, sırılsıklam olduk.
Kim o?
Bu da yoldan geçen kadının sesi. İkinci kolayı da düşürdü salak.
Lütfiye, benim soruma dayaktan önce mi cevap vereceksin yoksa sonra mı? Bence önce ver ki dayağın kalitesi artsın. Bunca yıllık kardeşime kaba dayak atmak istemiyorum.
Allah'ım şu adaletsizliğe bak. Bu da Türkçeyle cümle kuruyor, ben de. Bunun da bir oy hakkı var. Benim de Churchill'in de.
Bak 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 hala kötü şeyler söylüyor. Churchill senin gibileri derler.
Mükremin abi uzatmayalım. Temizlik yapıyoruz burada. Senin kış uykusundan uyanmanı bekleyemeyeceğiz.
Üzülme Mükremin evladım. Rüyalar ters çıkarmış derler.
Anne takma o fişi.
Oğlum artık sen de uyan şu rüyadan.
Ya ne rüyası anne? Bu evde herhangi bir gazetenin üçüncü sayfasına mevzu olmamak için kendimi zor tutuyorum. Annesini elektrik süpürgesinin fişiyle boğan M Ç, kız kardeşiyle de cam sildi. Yaptığı açıklamada hijyen benim için her şeyden önemlidir dedi.
Bak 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 bak. Nasıl da biliyor kendisini. Tabii tıp da işi ağırdan alıyor canım. Daha bir mükremin aşısı bulamadılar ki kendimizi garantiye alalım.
Tamam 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 tuttum tuttum tuttum.
Ne oldu ki Lütfiye?
Ne mi oldu? Anne dışarıda bir tek darbe olmadı ama senin dünyadan haberin yok. Temizlikçi kadın camdan düştü.
E düşer düşer, sana ne? Ne karışıyorsun el alemin işine?
Bir an bekliyoruz.
Ne? Camdan mı düştü? Hani nerede?
Gel gel. Yoldan geçen ikinci adam tuttu kadını.
Ama burası bizim yatağımız.
Allah Allah çiçeği.
Hayatımda böyle bir şey görmedim. Fadıl Fıdıllıoğlu zorla yatağından çıkarılıyor ve bir başkası onun yerine yatağa giriyor.
Ee, ne olmuş?
Ne mi olmuş? Anne bu hadise beş yıl sonra olsa borsa alt üst olur.
Allah Allah, nedenmiş o?
Lütfiye, beş yıl sonra geleceğim mevkiyi bir düşünsene.
Bir saniye Fadıl, bir düşüneyim. Evet Fadıl, şu anda senin beş yıl sonranı görebiliyorum.
Ya ne durumdayım?
Meclisin önündesin.
Ee?
Ve şu şekilde bağırıyorsun. Simidi ya, gevrek, akşam simidi bunlar, akşam simidi bunlar.
Tüh, çok komik.
Lütfiye bırak çene yapmaya kızım. Bitiremedik şu temizliği.
Anne sana o fişi takma dedim.
Allah Allah, bu yine rüya görmeye başladı.
Ah.
Tata!
Aa, geçin geçin. E, şöyle şöyle koyun. Evet güzel. Ay, çok teşekkür ederim. Ah, bir dakika. Bir dakika. Aa, teşekkür ederim delikanlı, güle güle. Aa, <clears throat> paranın arka yüzüne telefon numaramı yazdım. <laughs>
Tabii, güle güle kardeşim, güle güle, hadi hadi. Aman Mücver abla ne yaptın? Bir süre sonra şehir nüfusunun yarısında senin telefon numaran bulunacak.
Ama niçin?
E para bu Mücver abla, elden ele dolaşacak.
Yani Mücver abla, artık sana ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Aa, bir şey söyleme Fadıl, bir şey söyleme.
E, peki bize bir açıklama yapmayacak mısın?
Ha, ama bunda ne kötülük var ki Lütfiye? E ben elimde bavullarla taksiden indim. Bu genç delikanlı da bana yardım etti. E ben de tabii telefon numaramı yazıp ona vermek.
Onu sormuyoruz Mücver abla. O bavullarla ne işin var burada?
Ha, ha şey, e, ev sahibi beni evden attı. E ben de ne yapayım, birkaç parça eşyamı aldım ve geldim. <laughs> E sizin üst katı tutacağız ya.
Evet ama henüz tutmuş değiliz.
E, biliyorum Lütfiye, biliyorum. E, ama benim gidecek başka bir yerim yok, bunu biliyor muydun? <laughs> Fakat sizi rahatsız edeceksem hemen gidip bir otele de yerleşebilirim tabii.
Aman olur mu öyle şey Mücver abla, o ne biçim söz?
Ah, ben de seninle aynı fikirdeyim Lütfiye. Bu ne biçim söz değil mi? <laughs>
Ben aynı fikirde değilim.
Anne sen ne yapıyorsun öyle?
Fişi takacağım. Mükremin'in uyanmasını bekliyorum.
Aa, Lütfiye, hadi arayalım şu ev sahibini hadi.
Tamam Mücver abla, onun için zaten telefonun başına toplanmış bulunuyoruz. Sen kaça kadar tutabilirsin?
E, fark etmez ki Lütfiye. E, ben bütün gece buradayım nasılsa.
Kira bedeli olarak soruyorum Mücver abla.
Aa,
Yanlış anlama konusunda örnek vermezsen sevineceğim.
e, ne bileyim ben de işte beş milyon falan. <laughs>
Delirdin mi sen Mücver abla? Ayol, beş milyona bir evin kapı kolunu tutamazsın. Kapı kolunu tutamadığın bir evin de kapısını açamazsın. Ha, kapısını açamadığın bir evin de içine giremezsin. Uzatıyorum galiba. Alo buyurun, ben Lütfiye Fadıllıoğlu. Ha evet, kendisi burada. Seni arıyorlar.
Ah.
Daha doğrusu seni buldular.
<clears throat> Alo? Ha, evet evet benim. Nasıl? Orman mı? Ha, terbiyesizler.
Kimmiş?
Sapıklar yahu.
Sapık mı? E senin burada olduğunu nereden biliyorlar? Aa, doğru ya. Paranın üstüne telefon numaranı yazmıştın. Ama ben sana dedim Mücver abla. Sen oraya bizim evin telefonunu mu yazmıştın?
E benim artık başka numaram yok ki Lütfiye.
Ay Mücver abla. Yani bilmiyorum sana artık pes desem yeterli mi?
Evet yeter.
Neyse çevirelim bakalım şu numarayı. Beş, sekiz. Alo iyi günler. Ee, beyefendi ben alt kattaki komşunuz Lütfiye Fadıllıoğlu.
Efendim? Yok. Hayır ne yalanı beyefendi? Olur mu öyle şey? Ben şu anda alt kat komşumda çay içiyorum diyor. Hayır beyefendi öyle demedim. Yani oturduğunuz evin değil, sahip olduğunuz evin alt katında oturuyorum. Yani fark ettiniz mi bilmiyorum ama sayenizde yorucu bir telefon görüşmesi oluyor.
Ah, Lütfiye hadi kirayı sor, depozito falan hadi.
Ee, şimdi beyefendi e, sizin daireniz boşaldı ya, biz o daireyi tutmak istiyoruz mümkünse. Hayır hem alt katta hem üst katta oturmak istemiyoruz beyefendi, bir akrabamız için. Alo. Be Aa, kapattı terbiyesiz.
Aa, ama niçin kapatıyor Lütfiye? Niçin, niçin?
Eski kiracımı öldürmeden yeni bir kiracıyla tanışmak istemiyorum dedi ve kapattı. Aslında adam haklı Mücver abla. Eski kiracılar taşınırken evi de birlikte götürdüler neredeyse.
Nasıl yani?
E, kapı pencere ne varsa kırdılar ya Mücver abla.
Aa, aa, e peki Lütfiye ben ne yapacağım şimdi?
Ne bileyim ben.
Alo, Mükremin Çıtır. Ne mücveri? Ne diyorsun lan sen? Vay, seni var ya o Belgrad Ormanı'na büyükelçi yaparım. Küfürün en güzel yerinde kapattı şerefsiz. Bunu arıyorlardı. He, ormanda bekliyorlarmış. <laughs> Lütfiye, bunun için bizim evin telefonundan arıyorlar.
Uzun hikaye Mükremin abi.
Evet gerçekten çok uzun bir hikaye. Sakın anlatma Lütfiye, lütfen lütfen.
Ayrıca odada bazı bavullar, onların içerilerinde de çok kısa etekler ve burada bahsetmek istemediğim bazı iç çamaşırları gördüm. Ne oluyor?
Onlar Mücver ablanın elbiseleri Mükremin abi. Gerçi sen şimdi diyeceksin ki zaten öyle elbiseleri bundan başkası giymez ki.
E zaten öyle elbiseleri bundan başkası giymez ki.
Ben söyledim zaten, tekrarlamana lüzum yoktu. Mükremin abi, Mücver abla bir müddet bizim evde kalacak. Ev tutulana kadar.
Bizde mi kalacak? Nerede yatacak?
Burada. Bu durumda sen nerede yatacaksın biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
E, ama üst katı kiralayınca bütün bu sorunlar bitecek. <laughs>
Üst katı tutabilmemiz için de bazı sorunların hallolması lazım değil mi Mücver abi?
Ha, vermiyor değil mi adam? Vermez tabii. Ha. Buna ev verilir mi be? Evini buna vereceğine erkek yurdu yap daha iyi. Hiç olmazsa çocuklar tahsil yapar.
Aa, işte kişilik haklarıma çirkin bir saldırı daha.
Mükremin abi, aslında bu işi sen halledebilirsin.
Nasıl?
Yani adamla bir yüz yüze görüşsen belki fikrini değiştirir. Senden yüz yüze görüşen herkes fikrini değiştirebiliyor biliyorsun.
Yani sen diyorsun ki buna kıyak yap he?
Aslında ona değil kendine kıyak yapacaksın. Dikkat edersen şu saatten sonra senin bu evde yatacak yerin yok.
Evet. Hakikaten yok. Hey Allah'ım. Az kalsın unutuyordum. Püh.
Aa!
Ee, bu kapıyı ben niye açıyorum Lütfiye?
Ama oraya kadar gitmiş işte, açıversen ne olur. Hey Allah'ım yarabbim.
Neyse açayım bari.
Merhabalar. Hazır mısın Mükremin?
Daha ziyade asabiyim Asuman.
Yine mi? Ne oldu Lütfiye?
Bu giderek uzayan bir hikaye Asuman.
Neyse boş ver, hadi biz çıkalım. Ay çok heyecanlıyım. Uzun bir aradan sonra Mükremin'le ilk olayımız. Yani muhallebici olayı.
Bak Asuman, uzatmayacaksın. Bir kazandı bir yer kalkarım, haberin olsun.
Hadi biz gidelim, hadi hadi.
Alo buyurun, ben Lütfiye Fıdıllıoğlu. Aa, evet burada kendisi. Aa, ne ağacı be? Aa, terbiye sınırlarının tamamen dışına çıkmış seksomanyak iblisler size. Hadi size iyi günler bakayım. Paraların üstüne telefon numaranı yazarsan böyle olur işte Mücver abla.
Aa, ne diyor yahu?
İlla orman şart değil. Bizim eve gelsin, bize de bazı ağaçlar getirelim diyor.
Aa, eve ağaç mı? Bunlar ne demek istiyor yahu? Aa, gölge açısından mı acaba?
İstersen konuşma Mücver abla. Ben istiyorum mesela.
Ee,